Gökyüzünde bulutların ötesinde, dünyanın sesinden uzakta yaşayan iki güç vardı. Rüzgar ve güneş. İkisi de doğanın en etkili varlıklarından olduklarını düşünür fakat hangisinin daha güçlü olduğu konusunda hiç anlaşamazlardı. Rüzgar fırtınaları, kasırgaları, dalgaları hatırlatır, güneş ise ışığın, bereketinin, ısının ve yaşamın gücünü öne sürerdi. Bir gün aralarındaki tartışma yine hararetlendi. Rüzgar hiddetle esip bulutları dağıttı. Benim gücüm seninkinden büyüktür. Dalları kırarım, gemileri sürüklerim, kaya gibi duran adamları bile devirebilirim. Güneş sakince parladı. Güç sadece yıkmak değildir. Isıtır, büyütür, can veririm. Gücüm sessizdir ama etkilidir. Bu sözler rüzgarı daha da kızdırdı. Kanıtlayalım o zaman diye kükredi. Aşağıdaki yoldan geçen o gezgini görüyor musun? Üzerinde kalın bir montu var. Hangimiz onu mantosundan vazgeçirirse daha güçlü olan odur. Güneş başını eğdi. Tamam dedi ama önce sen dene. Rüzgar gururla öne çıktı. Gökyüzünü karartan, ağaçları savuran, kuşları yuvalarına saklayan şiddetli bir fırtına başlattı. Rüzgar hırçınlaştıkça gezgin montuna daha sıkı sarıldı. Rüzgar daha da sert esti, taşları yerinden kaldıracak kadar güçlendi. Fakat adam sadece mantosunu kapatıp hızlı adımlarla ilerledi. Rüzgar en sonunda yorulup hışımla durdu. Nasıl hala çıkarmadı? Güneş sessizce ortaya çıktı, bulutları kenara çekti ve tüm sıcaklığıyla parladı. Kuşlar ötüşmeye başladı, ağaçların yaprakları sakinleşti, çiçekler gözlerini açtı. Gezgin önce şaşırdı, sonra yüzüne vuran sıcaklığa gülümsedi, mantosunu gevşetti, bir süre sonra çıkartıp koluna astı. Güneş yumuşak bir sesle konuştu. Gerçek güç zorlamakta değil, ikna etmekte ve rahatlık sunmaktadır. Rüzgar utançla başını eğdi. O günden sonra gökyüzü sakin olduğunda rüzgar, güneşin haklı olduğunu hatırladı. Bazen en büyük güç en sessiz olanıdır.